Para. O parayı kocandan almak da sana kalıyor tabii. E sen bu işleri benden daha iyi bilirsin. Malum. Meslekte onca yılın geçmiş. Bak sana ne göstereceğim. <clears throat> Elini masanın üzerine koy. Koy. Avucunu aç. Bak. Bu sen, ben, bir de Meral arasında sır olarak kalacak. Tamam? Bu ikisi diyecek ki hani bize, hani bize. Ama sen söylemeyeceksin. Susacaksın. Sen bu işi hallet. E ben zaten sonra gerisini hallederim.
Ona koş sanem, bunu yıka sanem. Kahya kadın oldum çıktım be. Şu halime bak. Nasıl aldın sen beni? He, nasıl aldın?
Vallahi nereden aldığım malum. Ne halde olduğun da malum. Haline şükredeceğin yerde şey ettiğin laflara bak.
Vur. Vur vur yüzüme vur.
Adlı adınca söyle bari bir de. Çocuğunun anasına.
Ben senin kocanım, kocan. Sen dediğin lafı bil ki ben de bileyim.
Ay, bir kocalığını gördük sanki. Sen daha babanı dize getiremiyorsun be. 50 seferdir söylüyorum konuş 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 diye.
Ya kadın sen bana kafayı mı yedirteceksin? Konuştum. Konuştum işte, satmıyor, satmıyor. Sırf bu yüzden kalp krizi geçirmedi mi adam? He? Adam ölsün mü? He?
Kim ölsün diyor be? Ölmesin. Allah uzun ömür versin. Sen araziyi sattır önce, araziyi. Ya bir kere söylemekle olur mu bu işler? Gerekirse 1000 kere söyleyeceksin, 1000 kere.
La ilahe illallah. Dinden imandan çıkartacaksa. Baba?
Oğlum, müsaade edersen gelinimle iki çift laf edelim. Sanem, uzun yıllar oldu sen bu eve geleli. Neredeyse bir ömür. Benim bir kere olsun sesimi yükseltip senin kalbini kırmışlığım yoktur. Ama artık bıçak kemiğe dayandı.
Baba,
Kesme sözümü.
ben öyle...
Kesme sözümü. Dinle. Ben oğlumu tanımıyor muyum sanıyorsun? Onun zayıf yönlerini bilmiyor muyum sanıyorsun? Bu araziyi satma meselesini onun kimin kafasına soktuğunu bilmiyor muyum sanıyorsun?
Babam...
Sesini çıkarma. Dinle. Ne zaman dilini çıkarsan zehir saçıyorsun. Veli benim oğlum. Orhan benim oğlum. Onlar benim iki gözüm. Senin kızın Meltem benim canım ciğerim. Yapma Sanem. Yapma. Ateşle oynama. O ateş eninde sonunda üstüne düşer, seni de yakar. Yapma kızım. Sen bu eve geldiğin gün ben senin mazini unuttum. Seni evlatlarımdan ayırdıysam namerdim. Ama sen bir gün bile rahat durmadın. Her gün huzursuzluk çıkardın.
İnsan boğazından geçenle cebine girene şükretmeli. Eğer bir gün bunları elinden kaçırırsan ayazda, sokakta kalırsın. Başa dönmeyesin. Dımdızlak kaldın mı huydur bu. Geldiği yere geri gönderir insanı. Anladın mı? Sağlam ora.
Hayrola Burhan Bey? Bir isteğin varsa getireyim.
Ben fabrikaya gidiyorum.
Yine kafanın dikine gidiyorsun Burhan Bey. Ne dedi doktorlar? Çalışmayacaksın, kendini yormayacaksın demediler mi?
Ben evde biraz daha kalırsam delireceğim. Akşama ne yaptın?
Fasulye, bulgur pilavı.
İçli pilav.
Hayır efendim. O yasak.
O zaman sütlaç.
O da yasak.
Hadi.
Baba, ilacını almadın.
Oh, ilaç. Ya kafa bırakmıyorsunuz ki bende. Sağ ol kızım. Hadi.
Geçen Orhan'la oturduk bir yerde. Neden geldiğini sordum, seni sordum. Kızdın mı?
Ay ne münasebet canım, ne kızayım. Allah Allah. İlgilendirmiyor beni Orhan.
Ablam, izin ver yardım edeyim.
Orhan gidecek Bahar. Tamam mı? Kalmayacak burada. Ben söyledim ona, git dedim. Görmek istemiyorum onu. Gidecek.
Baba! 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 Çekil! Çekil! Çekilin baba. Baba! Baba aç gözlerini baba! Baba kendine gel baba! Baba hadi! Ya ambulans çağırın çabuk! Baba! Baba! Baba aç gözlerini baba hadi! Hadi baba dayan! Baba!
Sanem! Sanem telefona bakıver kızım. Allah Allah. Nerede bu kız? Geldim, geldim.
Alo.
Kimmiş?
Babam.
Gel. Söyle Civan.
Abi, Burhan Yarımcalı'yı hastaneye kaldırmışlar.
Yemin et.
Yemin ederim.
Vallahi de.
Vallahi.
Civan, bak bu diyeceğimi unutma. Bu topraklarda kadın silahtan bile tehlikeli bir melettir ha. İnsanoğlu. İnsanoğlu para için babasını bile öldürür. Yazık oldu Burhan Efendi'ye. Yazık oldu Burhan Efendi'ye.
İyi değil mi doktor bey?
Bilgi vereceğim ben size. Oturun lütfen. Lütfen. Oğulları. Elimizden geleni yaptık. Ancak tedaviye cevap vermedi. Başınız sağ olsun.
Ne dedi? Ne dedi söylesene. Ne dedi? Söylesenize ne dedi? Burhan! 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 Burhan'ımı göreceğim. Burhan'ımı göreceğim. Bırak. Bırak Burhan'ımı göreceğim. Bırak. Bırak Burhan'ımı göreceğim. Burhan! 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 Burhan!
Sen beni yıkacaktın baba. Ben seni değil.
İşte gidiyorum çeşmi siyahım.
Babam. Malında mülkünde cehenneme kadar yolu var. Toprak dediğin ne ki? Göçüp gittikten sonra mezarını doldurmaktan başka ne işe yarar ki toprak?
İşte
Burhan Yarımcalı.
çeşmi siyahım,
Babam. İnsan babasını kendi yıkayınca, sırtında taşıyınca inanmıyor.
önümüze dağlar
İstemiyor inanmayı.
sıralansa da, sıralansa da,
Muhterem cemaat, bu dünya fani, ahiret baki. Merhum Burhan Yarımcalı'yı hala hayattayken nasıl bilirdiniz?
sermayem derdimdir, servetim ahım.
Nasıl bilirdiniz? Nasıl bilirdiniz?
Karardıkça bahtım bahtım karalansa da,
Kendisine hakkınız helal midir? Hakkınız helal midir? Hakkınızı kendisine helal ediyor musunuz?
sermayem derdimdir ey dost, servetim ahım.
Allah şahitliğinizi ve helalliğinizi kabul eylesin. El Fatiha.
Karardıkça bahtım bahtım karalansa da. Haydi dolaşalım yüce dağlarda. Haydi dolaşalım ey dost yüce dağlarda. Dost beni bıraktın ah ile zarda, ah ile zarda. Ötmek istiyorum viran bağlarda, ayağıma cennet cennet kiralansa da.
Ötmek istiyorum ey dost bir an bağlarda. Ayağıma cennet cennet kiralansa da.
Başın sağ olsun Salih anne.
İyi misin kızım?
İyiyim.
Bağladım canımı zülfün teline.
Başın sağ olsun Orhan.
Sen sağ ol.
Bağladım canımı zülfün teline. Sen beni bıraktın elin diline, elin diline. Güldün mahzunini.